Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Önemli, kritik ve sıkıntılı ve güzel haberler var ve tabii değişik haberler var. Ne var ne yok. Bilal Feyza ile dünyadan Türkiye haberleri ve diğer konularla beraber. Haydi bakalım. Yardırmaya, gömçürtmeye. Bodoslama konular. Buyurun video dostlar. İlk olarak Gazze ile başlıyorum. Gazze'de hayat normale dönmeye yavaş yavaş da olsa başlıyor. Gazze İslam Üniversitesi eğitim öğretim faaliyetlerine başladı. Hocalar yerlerini aldı, öğrenciler yerlerini aldı ve ders başladı. Gazze Üniversitesi faaliyeti, Gazze Üniversitesi'nde hayat ve Gazze'de hayat inşallah ilerleyen aylarda da daha da normale dönecektir. Türkiye, Katar, Mısır, Amerika arabulucu, İsrail, Filistin, Gazze arasında ateşkes Türkiye'nin önderliğinde, Amerika'nın önderliğinde devam ediyor. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Çocuklar hayatlarına başlayacaklar. Tabii notlarını alacaklar, derslerini çalışacaklar. Herkes her şeye ulaşamıyor. Bu bile büyük bir başlangıç. Güzel bir haber. Gazze'de hayat normale dönüyor. Öğrenciler okullarına başladı. Anaokuldan ilkokula, ortaokuldan liseye, üniversiteye. Hayırlı olsun. Devam. Gürcistan, ne yapıyorsun sen Gürcistan diyeceğimiz bir haber. Artık Gürcistan'a sağlık belgesi olmadan girilemeyecek. Gürcistan bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren Türk vatandaşlarının ülkeye girişinde kimlik veya pasaporta ek olarak seyahat ve sağlık sigortasını zorunlu hale getirdi. Türkiye'de önce sağlık sigortasını alacaksın, seyahat sigortasını yaptıracaksın, ardından Gürcistan'a giriş yapabileceksin. Yoksa Gürcistan Türk vatandaşlarına bir Ocak iki bin yirmi altı, yani on beş yirmi gün sonra sıkıntı olacak. Gürcistan'a kimlikle girişler serbest. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kimlikle girişler serbest. Azerbaycan'a kimlikle girişler serbest. Yani kapıda vize uygulaması var. Balkan ülkelerinin hemen hemen hepsine kimlikle giriş serbest. Kapıda vize uygulaması var. Gürcistan. Yani şimdi bu aldığı karar doğru gibi bir durum. Sağlık sigortası yaptırıyorsun. Yani Gürcistan'da başına bir iş gelebilir. Allah korusun. Sigortan yoksa orada sıkıntı olabiliyor. Ama şu da var. Gürcistan bunu yaparak bir gelir kapısı mı aralıyor kendisine, yoksa kendisini Avrupa Birliği'ne müktesebat uygunluğu mu getiriyor? Yani Türk vatandaşlarının Gürcistan'a girişini bilinçli olarak mı zorlaştırıyor? Avrupa Birliği'nin destekleriyle, gazlamasıyla, aynı Karadağ'ın yaptığı gibi, Balkan ülkesi Karadağ biliyorsunuz Türk vatandaşlarının kimlikle girişine vize getirdiydi. Yasak koyduydu.
Sizce durum iyi mi, kötü mü? Gürcistan bunu yapmayla doğru mu değil mi? E peki Gürcistan'dan Türkiye'ye girişlerde biz Gürcistan vatandaşlarından seyahat ve sağlık sigortası istiyor muyuz? Zorunlu mu? Bilen dostlar yorum kısmında bakacağız. Son durum bu. Takibe devam. Afganistan, Burkina Faso'da kritik bir buluşma. Afganistan İslam Emirliği Afrika ülkelerinde boy göstermeye başladı ve Afrika ülkelerinden bize en yakın olanlardan Burkina Faso. İbrahim Traore, Müslüman lider. Burkina Faso'yu Fransa'nın işgalinden kurtardı. Burkina Faso'yu Avrupa'nın yamyamlığından kurtardı. Ve şimdi Afganistan'la işbirliğini geliştiriyor. Burkina Faso tabii Türkiye ile çok yakın ilişkileri var. Onda sıkıntı yok. Şimdi ise Afganistan, Burkina Faso'da önemli bir ziyaret. Hayırlı olsun diyelim. Tabii bu işe en çok hoşlanmayan bir taraftan Fransa, diğer taraftan Rusya olacaktır. İstemiyorlar Afganistan'ın dünyada tekrardan ileriye gitmesini. Tamam, şimdi bu ziyaretlerle beraber hemen ilişki kurmayla ileriye gitme olmaz ama yavaş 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 adamlar taşlarını döşüyorlar. Biz Türkiye olaraktan Afganistan'la yakın bir ilişki içerisindeyiz. Afganistan'la ilişkileri koparamayız. Çünkü Afganistan'da yaşayan kardeşlerimiz var, soydaşlarımız var. Ve dahi Afganistan, Pakistan tüm bu bölgelerde Türkiye, Türk devleti oralarda attığımız önemli adımlar var. Oraları yamyamların eline bırakamayız. Ne Amerika'nın, ne Rusya'nın, ne Çin'in, ne İngiliz'in, ne Avrupa'nın insafına bırakamayız. Tüm bu coğrafyada, Türkistan coğrafyasından Afrika'ya her tarafta varız, olmaya devam edeceğiz. Afganistan'da, Burkina Faso'da. Hayırlı olsun. Devam. Ula bu ne yapıyor? Nasıl bakış öyle? <laughs> Alaman'ın Hansı Helga'sı. Alaman diyarına geçiyorum. Alaman General yaptığı açıklamada hapı yuttuk. Amerika artık bize tüm verileri kesti. Amerika, Pentagon bize artık bilgi vermiyor. Rusya'ya karşı bilgi elde edemiyoruz. Zor durumdayız. <laughs> Aha, Alman basını. Manşeti görüyorsunuz sevgili dostlar. Ben demiyorum, Almanlar diyor. Amerika, Johnny'ler bize panik attı. Ne paniği? Askeri istihbarat paniği. Alman Kara Kuvvetleri Komutanı yaptığı açıklamada Pentagon'un Almanya ile tüm iletişimini resmen kestiğini duyurdu. Nasıl iletişimi resmen kesti? Amerikan ordusu Alman ordusuna bilgi vermiyor. Rusya işte Ukrayna'da bunu yaptı, Rusya şunu yaptı, Rusya bunu yapacak, Rusya bunu planlıyor, strateji, Rusya'da şu var, bu var. Bilgi yok. Trump yönetimi Putin'le harıl harıl görüşüyor, harıl harıl konuşuyor. En son tahlilde Trump danışmanını, özel danışmanını nereye gönderdiydi? Rusya'ya. beş saatlik bir görüşme yaptıydı Putin'le. Baş başa Amerika-Rusya görüşmesi.
Amerika Rusya'nın istediğini Ukrayna cephesinde verecek. Avrupa, Fransa, Almanya, İngiltere istemiyor ama Amerika ben ne dersem o olur babında. Almanlar da gözlerini iyice ayırdı. Johnny'ler bizi satıyor galiba. <laughs> Geçmiş olsun. Evet. Toptan komple satışa geldiniz. Trump topunuzu paketledi. Putin'e böyle hediye paketi olarak veriyor. Al Putin'ciğim, istediğin gibi kullan. Bak Alman'ın Hans'ı Helga'sı. Bunlar güzel çalışır ha. Ey Hans, ey Helga. Gel. Gel ya, gel. Gel bir şey yapacak, bir şey deneyecek. Gel. Geleceksiniz. Devam. Ukrayna-Rusya savaşında Avrupa penceresinde bir ilk yaşandı. Danimarka. Danimarka Ukrayna'nın kendi topraklarında bir askeri fabrika inşa etmesine izin verdi. Oho. Ula Danimarka ne yapıyorsun sen? Bu NATO üyesi ülkeler içinde bir ilkti. Tamam, şimdi biz de fabrika yaptık Ukrayna'da ama biz fabrikayı Ukrayna'da yaptık. İHA SİHA fabrikası, Türkiye-Ukrayna Antlaşması, İHA SİHA işte motorlar, jet motorları, İHA SİHA üretimi her alanda işbirliğimizi geliştiriyoruz Ukrayna'yla. Biz gittik Ukrayna'da fabrika inşa ettik. Ama Danimarka Ukrayna'nın gelip Danimarka'da askeri fabrika kurmasına izin verdi. O anları gösteren bir temel atma töreni. İzleyelim bakalım. Hı. Evet. Avrupa Putin atmadan Avrupa kendi mezarına, kendi toprağını böyle attı. Ulan ne yapıyorsunuz? Putin iyice Moskov'u azdıracaksınız, kudurtacaksınız. Moskov o kürekleri bir tarafınızda kafanıza kırır. Ne yapıyorsunuz siz? Hı hı. Vay vay vay. Avrupa'nın son durumu bu. Danimarka, Ukrayna gel, ben de fabrika kur. Madem Rusya Ukrayna toprakları sınırları içindeki fabrikaları vuruyor, beni vuramaz dedi Danimarka. Kendisini resmen mayın eşeği yaptı. Bir haritaya açalım. Danimarka aha da burası. Hadi bakalım. Tamam, Rusya'ya çok uzakta. Mı acaba? Ha? Mm-mm. Ukrayna burada. Ukrayna tesisleri, askeri tesisleri, fabrikaları Rusya tarafından durmadan vuruluyor. Şimdi Ukrayna Danimarka antlaşma yaparak Ukraynalılar geldi Danimarka'da fabrikanın temellerini attı. Danimarkalı siyasilerle beraber. Ama tam şurada bir yer var. Bakın. Litvanya Polonya arasında bir yer var. Bura neresi mi? Burası Rusya'nın Avrupa'daki tek toprak parçası Kaliningrad.
Danimarka resmen Kaliningrad'daki Rus ordusuna diyor ki gel bizi vur. Burası halihazırda Baltık Denizi. Rusya diyor ki Baltık Denizi'nde beni engelleyemezsiniz. Rus savaş gemileri, Rus denizaltıları Baltık Denizi'ne girer. Çünkü ben Kaliningrad'a iletişimim, deniz yolum asla kesilemez. Danimarka dediğim gibi bir mayın eşekliği yapıyor. Şimdi Rusya kalkar da Danimarka'ya bilinmeyen İHA'lar, SİHA'lar, kamikaze SİHA'lar Danimarka'nın orasından burasına patlarsa boş yere bas bas bağırmasın. Kendileri kaşınıyor. Neyse. Biz bilmeyiz. <laughs> Avrupa çok daha iyi biliyor sonunun ne olacağını. Biz yolumuza bakıyoruz. Türkiye. Biz bölgemizdeki yakın yerlerimizdeki cıncık temizliğini yapacağız. Suriye'den Kıbrıs'a, Akdeniz'den Doğu Akdeniz'den daha nerelere nerelere. Nerelere mi? Vakit yaklaşıyor. Ama Rusya'da Avrupa'ya böyle bir pıt pıt yapacak gibi. Danimarka ilk olacak galiba. Devam. Fransa. Türkler uçtu. Türkler uçtu, ardından vurdu. Ama Türkler insansız uçtu ve insansız vurdu. Amerika bile bunu yapamadı ama dünyada sadece Türkiye yaptı. Manşet burada. Fransız basını. Bayraktar Kızılelma'nın geçtiğimiz günlerde o yaptığı tatbikatta bir savaş uçağını, tabi bu hedef maket uçağıydı, jet motorluydu ama konsept savaş uçağı vurulma konseptiydi. Kızılelma kanatlarındaki hava hava füzesi Gökdoğan füzesiyle havada uçan bir düşman unsurunu vurup düşürdüydü. Tamamen Kızılelma'nın üzerinde bulunan radarlar, Aselsan'ın yaptığı radarlar, Roketsan'ın yaptığı hava hava füzesi ve hepsi tamamen yapay zekalı. Hedefe kilitleniyor. Yani yerde bir operatör operatör kontrol değil. Kendisi karar veriyor. Dost düşman ayrım yapıyor. Taşnak, Ermenistan, Can kardeş Azerbaycan, Pakistan, Hindu. Dost düşman ayrımını yapabiliyor. Ya da ula Daşnak, Sirtaki, Ziyon, o şu bu, Johnny, Moskov bilmem ne, pat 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 hepsini. Onun kararını verip tıpayı çaktıydı. Ve Fransa, işte Fransız basını. Türkler dünyada ilk kez insansız olaraktan sağlam çaktı. Ha bizim içimizdeki değişik kafalara kalsanız biz bir şey yapmıyoruz. Biz hala böyle taş devrinde, mağara devrindeyiz böyle. Kendi donumuzun lastiğini bile üretemiyoruz. O zamandan bu zamana geldik. Kendi bayrak direğimizin ipini bile üretemiyoruz. O zamandan bu zamana geldik. Onlara göre bu bir uçan petek, kalorifer peteği. Ama biz onlara neyi verdik? Gelsin mi? Gel bakalım. Evet. Ahanda. Mopu onlara hediye ettik. Afiyet olsun. Fransa'dan İngiltere'ye, İsrail'den Yunan'a, Hindulara. Herkes bunu konuşurken bizdeki devşik havalar beğenmiyor. Yok, adamlara bir şey beğendiremiyor canım. Beğenmezler onlar. Onların kimliğini Türk yazar ama onların ciğeri, dalağı, böbreği küffara çalışır. Türkiye'ye çalışmaz. Asla beklemeyin böyle bir şey. Hatta ki Hindu basında şu yazıyordu. Ya arkadaş, mümkünse Selçuk Bayraktar'ı Hindistan'a ithal edelim.
Biz yıllardır uğraşıyoruz, yapamadık ama Türkler sebat etti, sabretti, vizyonundan şaşmadı, yolunda durdurak bilmeden ilerliyor, başardılar. Başardık elhamdülillah. Değişik kafasından osuna busuna kadar hepsine rağmen başarmaya devam. Fransa demişken oraya devam ediyorum. Macron, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı arayarak görüştüler. Oha. Talep kimden geldi? Emmanuel Macron'dan geldi. Anda şu zımbırtodan geldi. Ben mutlaka Erdoğan'la görüşmeliyim, konuşmalıyım. Ne oluyor? Konu ne? Lübnan mı? Suriye mi? Kıbrıs mı? Gazze, İsrail. Neresi konu? Hepsi. Hem de Ermenistan, Kafkasya. Hepsi içinde. Fransız basını aynen şunu diyor. Macron Erdoğan'ı aradı ve görüşmede Türkiye-Fransa ikili ilişkilerini daha da geliştirme, Rusya-Ukrayna hattında. Ha bak oraya atladık. Evet. Rusya-Ukrayna hattında Fransa Türkiye'nin büyük desteğini istiyor. Asker olaraktan istiyor. Ve diğer taraftan Kafkasya'dan Gazze'ye ve Suriye'deki gelişmeler hepsi masada. Macron Erdoğan'a danıştı. Gel bize yardım et. Amerika bizi ortada bırakıyor. Avrupa olarak Rusya'ya karşı yalnızız. Biz de sizi her tarafta destekleyeceğiz Fransa olarak Türkiye'yi. Nerede? Gazze'de, Suriye'de, Kıbrıs'ta, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Kafkasya'da. Hasbama bak sen hasbama. Sen büyüdün de bizi mi destekleyeceksin? He? Aferin sana. Git. Biz ne dersek o olur ey Fransa. Avrupa kapımızda aşındırmaya başladı. Tamam. Bizim isteklerimizi yapacaksınız. Dediğimize geleceksiniz. Ondan sonra bakarok. Paris. Bakarok. Devam. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'la görüşen Macron ardından Çin'e gitti. Hoppa. Macron'un üç günlük Çin ziyareti başladı. Tabii Fransa'nın Çin'le olan bu ilişkilerinin artmasının sebebi Amerika'nın Fransa'ya ters bakması, Avrupa'ya ters bakması, Ukrayna-Rusya penceresinde Avrupa'yı yalnız bırakması. Fransa da bundan nemalanmak istiyor. Çünkü Amerika-Çin geriliminden de Fransa, Avrupa'nın koruyucusu ya sözde, ünlem işareti. Napolyon, çakma Napolyon bu işten ne kar elde edebilirim diyerek Çin'e gitti. Hem de üç günlük gezi. üç gün boyunca çay içecek, çançinçonlarla görüşecek, oynayacak, zıplayacak, hoplayacak, yatacak, kalkacak, <laughs> geri Paris'e gelecek. Elize Sarayı'na gelecek. Ama peşi sıra hemen Washington'a gidebilir. Trump ona gel bakalım Macron, gel bakalım beygirsiz, <laughs> ne yaptın sen Çin diyarında diyebilir. Son durum bu. Macron'dan kritik ziyaret Çin'e. Amerika'ya karşı Çin'in yanındayım mı diyor Fransa.
Yiyin birbirinizi. Yiyin. Devam. Çin'le devam ediyorum. Çin'den ilginç bir haber geldi. Batı'nın dört milyon dolar, beş milyon dolar, on milyon dolar, on beş milyon dolara ürettiği füzeleri Çin peynir ekmek gibi üretiyor. doksan dokuz bin dolara bu füzeyi, hipersonik balistik füzeyi yaptığını duyurdu Çin'in. Yani maliyetler inanılmaz derecede aşağı düştü. İnanılmaz derecede. Onda bir değil, yüzde bir fiyata, hatta ki iki yüzde bir fiyata çekti Çin. Ve bu fiyatların aşağı düşmesiyle beraber Mach yedi hızındaki bir füze sadece dört milyon dolara mal oluyor. Mach yedi. Yani ses katından yedi kat hızlı giden bu balistik füze dört milyon dolar. Bunun muadilini yirmi milyon dolara, otuz milyon dolara, kırk milyon, elli milyon dolara yapılıyor. Ama Çin bunu çok az bir seviyede üretebiliyor. Seri üretim. Çin inanılmaz derecede silahlanıyor. Çin inanılmaz derecede fiyatları aşağı çekti. Trump boş yere hop hop havaya sekmiyor. Amerika, Çin savaş. Ya Amerika Çin savaşı olmaz ama Çin'in desteklediği ülkeler üzerinden Amerika ile bir savaş ilerleyen yıllarda başlayabilir. Çünkü Çin tarihte hemen hemen hiçbir devlete savaş açmadı. Sadece işgal edildi. Sadece oralar gidilip yağmalandı, işte ganimetler alındı falan. Bunun da en çoğunu tarihte biz yaptık, Türkler yaptı. Çin hatta ki Türklerin korkusundan binlerce kilometrelik Çin Seddi'ni ördü. Yakın zamanda Japonya Çin'in içinden geçiyordu, Amerika yetişmeseydi. Evet. Ve şimdi Çin Amerika ile savaşacak mı? Yakın zamanda bu olmaz. Uzun zamanda da olmaz. beş bin yıllık tarihte olmamış. Çin anca başka ülkelerin üzerinden Amerika'ya karşı bir saldırı yapabilir. Durum bu. Yani Rusya, Amerika olursa olur. Devam. Çin teknolojide ilerliyor ama Çin'in en büyük rakipleri olarak kendisini gören inekçi Hindularda da bir garip kaza. Tank nehirde, Ganj nehrine girdi, orada battı ve mürettebatın biri hayatını kaybetti, biri ise kurtuldu. Oğlum ne geziyorsun sen orada? Rajasthan eyaletinde tatbikatta tankı nehire sürüyor. Gandhi. Gandhi kanalı. Gandhi kanalına sürüyor. <laughs> Kutsanmaya gitti galiba. Ama kutsanma suyunu fazla kaçırdı. Yani battı. Öndeki mürettebat kurtulamadı, sıkıştı ve hayatını kaybetti. Arkadaki Hindu ise kaçtı. Oğlum akıllı uslu puslu. Tamam bir buçuk milyonsunuz. Top mermisi yerine sizlerden alsalar daha karlı Hint ordusu. Ama işte aklınız başınıza değildi. Tank gitti, mürettebat da gitti, biri de kaçtı. Yunan basınında Türkiye ile ilgili çok tehlikeli haberler var. Bunlardan biri. Bu tehlikeli değil, bu Türkiye'yi öven bir haber aslında. Türkiye artık balistik testleri yapacak yer bulamıyor ve bunun için özel bir yerle antlaşma yaptı. Somali. Türkiye, Somali'de Hint denizine doğru bin kilometreden fazla büyüklükte bir test alanını hazırlıyor. Orada testler yürütecek. dokuz yüz kilometrelik balistik füzeler, bin kilometrelik balistik füzeler, bin beş yüz kilometrelik, iki bin kilometrelik balistik füzeleri Türkiye Somali'de deneyecek. Çünkü Karadeniz'de deneyecek test alanı sınırlı artık. Yani füzelerimiz menzili o kadar bir arttı ki Türk füzelerinin menzili Karadeniz yetmiyor. Somali. Yunanlar diyor ki Türkler Somali'de füzeyi kaldırdı. Gördün mü Yunan? <laughs> Gördün mü lan Zirtaki? Evet. İyi görmeler. Daha çok göreceksin. Palikarya korkma. Hiç acımayacak. Çıs. Yunanistan Savunma Bakanı Japonya'ya gidiyor. Aha. Hem de askeri işbirliği yapmaya, savunma antlaşmaları imza etmeye. Ama Yunan basını şunu söylüyor. Ya bizim Savunma Bakanı Densiz Dendias, Nikos Dendias Japonya'ya gidecek. Japon yetkililerle görüşecek. Onlarla askeri işbirliği antlaşmaları bağlamında savunma sanayi alanında işbirlikleri kurtarmaya çalışacak, yapmaya çalışacak. Fakat şunu unutuyorlar ki Japonlar Türklerle çok yakın. Japonya Türkiye'yi kardeş olarak görüyor. Japonya Türkleri arkasından vurmaz, millet olarak vurmaz. Biz boş yere enerjimizi harcamayalım, boş yere paramızı harcamayalım. Hatta boş yere jete uçağa para verip de Japonya'ya kadar gitme. Yapacağımız göstermelik iki üç antlaşma olacaktır. Türkiye için bu antlaşmalar sivrisinek bile değildir. Bir tüy. Püf. Türkler bizi hüf yapar diyor Yunan basını. Ben demiyorum, onlar diyor. Açıp okuyabilirsiniz dostlar. Yani Yunan Savunma Bakanı'nın Japonya'ya gitmesi hiç de hoşlarına gitmedi. Boş iş, boş ziyaret diyor Yunanlar. Aferin la Yunan. Aferin la. Aynen öyle. Boş. Japonlar bizi satmaz. Devam. Ve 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 Yunanistan'dan tehdit dolu bir açıklama geldi. Yunan Genelkurmay Başkanı yaptığı açıklamada, manşet burada. Gerekirse Türkiye'yi vururuz, Türkleri vururuz. Gerekirse caydırıcılığı sağlamak için güç kullanarak önleyici saldırılar gerçekleştirebiliriz diyor Yunan Genelkurmay Başkanı. Aha. Şu zımbırto. Vay ağzına yandım palikaryası. Bak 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 bak. Ulan sen ne yedin ne içtin gece? Sana diyoruz Yunan, şu uzoyu az iç. Yunan Genelkurmay Başkanı'nın bu açıklaması. Fare uzoyu çekti. O Türkler buraya gelecek diyor. Tamam ulan seni mi kıracağız? <laughs> Geliriz. Yunan basınında haberi işte böyle işlendi sevgili dostlar. Yunan Genelkurmay Başkanı Yunan basınına verdiği demeçte Türkiye bizi çok tehdit ediyor. Yani askeri güç olaraktan. Türklerden korkmuyoruz. Bizler de tedbirlerimizi geliştiriyoruz. Savaş gemilerimizi, savaş uçaklarımızı, kara kuvvetlerimizi adalarda da konuşturuyoruz. Adalarda da konuşlu bir Yunan gücü var. Ve biz doktrin değişikliğine gidiyoruz demişti Yunan Savunma Bakanı. Neymiş doktrin değişikliği? Artık Türkleri adalarda engelleyeceğiz.
İşgal altındaki Türk adaları. O adalara da geri geleceğiz ey Yunan. E bunun için ne yapacakmışsınız? Türkler tehdit sayısını, tehdit gerilimini artırdıkça bizler de Yunanistan olaraktan acil şekilde bir önleme faaliyetine girişebiliriz. Yani Türkler bize saldırmadan, Türk ordusu bize saldırmadan Yunan ordusu Türk ordusunu belli yerlere vurabiliriz. Onların kritik tesislerini vurabiliriz. Bak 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 sen. Yunan'a bak sen Yunan'a. Yani bu açıklamalar öyle... Sen nereden çıkıyorsun ya? Öyle haybeye yapılan açıklamalar değil. Bunlar İsrail'den gazı sağlam almışa benziyor. Ziyonlar bunları sağlam gazlamışa benziyor. Ziyonlara çok güveniyorlar. Ey Yunan, sen önden mayın eşekliği ol, sen mayın eşeğini yap, biz de arkadan seni koruruz diyor İsrail. Biz de F otuz beşlerle geliriz, Türkiye'yi saldırırız mesajı. Bu öylesine bir açıklama değil. Ama Yunan basını diyor ki, Yunan kamuoyunda aynen şu açıklamalar geliyor. Ya arkadaş, rakibinizi yok edeceğinizden emin olduğunuzda önleyici saldırı yaparsanız. Ama siz sizden kesinlikle altı kat büyük, sizden sekiz kat fazla nüfusu olan, sizden beş kat fazla milli geliri olan bir ülkeye karşı ve kendi yerli ve milli silah sistemlerini, füzelerini, roketlerini, İHA'larını, SİHA'larını, her şeyini yapan, savaş uçaklarını, savaş gemilerini yapan, uçak gemilerini yapan bir Türkiye'ye karşı ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız diyor <laughs> Zirtaki basını. Aynen öyle Yunan. Yunan'da kafası çalışanlar da var. Ama bu Hımbırto'nun, <laughs> bu Miço'nun kafası çalışmıyor. İsrail'den sağlam gaz aldı. Fransa'dan sağlam gaz aldı arka planda. Bir de Amerika bizi destekler diye bir hayal ediyor. Hayali var. O aldığı gazla Yunan öyle bir puuu tokat yiyecek ki Türkiye'den, o zaman aklı başına gelecek. Ama biz Miço'ya şundan çekersek belki bir affeder miyiz? Gel. Heh. Aferin. Belki affederiz. Ya da yetmez. Bam bam. İki de tokat çakarız. Totoşuna tekmeyi vurup Atina'ya postalarız. Anlaşanlı Türk bayrağı Olimpus'un tepesinde dalgalanacaktır. Atina'da dalgalanacaktır siz bu kafayla giderseniz ey Palikarya. Adalarımızı geri alacağız Allah'ın izniyle. Vakit demek ki sizin için yaklaşıyor. Bu açıklama, Yunan'ın yaptığı bu açıklama normal bir açıklama değil. Demek ki İsrail'den sağlam bir plan yapıyorlar. İsrail, Rum, Yunan üçlüsü, Kıbrıs Rumları da Kıbrıs Türk tarafından saldırı planlıyor demek ki. Haydi bakalım. Gel Palikarya, gel. Bir şey deneyecek. Cız. Haberler haberler üstüne, Yunanlardan da haberler böyleydi sevgili dostlar. Bilal Feyza sizler için dünyayı didik didik araştırmaya, Kritik, özel, güzel, önemli, değişik, sıkıntılı ne var ne yok bütün gelişmeleri burada bulup Bilal Feyza Lisanı sizlere anlatmaya ve aktarmaya devam inşallah. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin, Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.